Avusturya Kralı bundan böyle yüce padişahımızın Macar diyarındaki fetihlerini kabul edecektir. Müttefikleriyle birlikte kurudan ve yaştan Osmanlı'ya saldırmayacaktır. Avusturya işgal ettiği Macar topraklar için senede 30.000 altın haraç verecektir. İki tarafın tüccarı arasında ticaret serbest yapılacaktır. Macaristan ve Bosna hududundaki haydutlar Avusturya orduları tarafından dağıtılacaktır. İlaveten Kral Ferdinand, yedi iklimin padişahı Sultan Süleyman Han Hazretlerinin lütfu üzerine Roma ve ona tabi olan yerlerin kralı olarak, biraderi Şarken ise vilayeti İspanya kralı olarak kabul edilmiştir. İşbu ahitname-i Hümayun padişahımız tarafından mezkur krallara 5 yıla kadar ihsan edilmiştir.
Hayırlara vesile olur inşallah.